Kimle konuşuyorsun Eylül, kimle?
Anneciğim patronu aradım köye gittiğimi haber vermek için. Ya niye kızıyorsun ki sen?
Ha, bakalım şimdi. Son aramalar. Heh.
Anneciğim saçmalama ne olur.
Hayırdır ağam? Bir sıkıntın var?
Abi Eylül aradı. Ya telefonda neredesin diye sordum ama cevap vermeden yüzüme kapattı.
Allah Allah.
Ya sence tekrar arasam mı? Ya kendi numarasından aramadı. Başka birinin telefonu kullanmış.
Vallahi bilemedim ki ağam. Belki anası babası falan gelmiştir. Yoksa niye yüzüne kapatsın?
Ya kesin bir terslik var belli. Hah, bak bir daha arıyor.
Anne bak dolmuş geliyor, hadi kapat şu telefonu.
Kapattı.
Bana bak Eylül. Babanın ne dediğini duydun. Telefon melefon yok. Konuşmayacaksın o oğlanla. Bak böyle yapmaya devam edersen vallahi canını yakarım senin ha.
Ya anne patronu aradım diyorum.
Yürü, yürü.
Alo.
Yaşar Usta ne yaptın? Bulabildin mi Yağız'ın evini?
Vallahi tam adres olmayınca zor. Sen birine daha sordun mu?
Bir iki arkadaşına sordum. Ama tam adresi bilen yok. Ya sizin bu sitenin arkasındaki halı saha varmış. Oralarda mı neymiş?
Tamam. Bildim orayı. Çok sağ ol. Hadi eyvallah. Yüz yüze bir görüşelim Yağız Efendi.
Ağam. Ben bir arabaya benzin alıp geleyim. Bir şey olursa alo dersin.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Delikanlı. Bir dur bakayım.
Yaşar amca, siz nasıl düşündüğünüzü bilmiyorum. Ama inanın bana biz yanlış bir şey yapmadık. Ya zaten yapamazdık da. Ya Eylül'le ben de...
Delikanlı. Ben laftan önce gördüğüme inanırım. Seni Eylül'e sarılırken gördüğümde kan beynime sıçradı.
Sinirlenmenize gerek yok cidden.
Kesme lafımı. Bak necisin, anam baban necidir bilmem. Ama biz dürüst namuslu bir aileyiz. Eylül de öyle.
Benim tek evladım. Onun kılına zarar gelmesine müsaade etmem.
Ne zararı Yaşar amca, olur mu öyle şey?
Dinle. Kulağını iyi aç. Eylül bildiğin kızlara benzemez. Bir daha onu görmeyeceksin. İstesen de zaten artık göremezsin. Ne senin canın yansın ne de bizim. Tamam mı? Anladın mı? İnşallah anlamışsındır. Eyvallah. Ne var Nuran?
Yaşarım, biz vardık diye aradım. Da hayırdır, ne oldu?
Ne olacak? Avukatın yanına gel dedim. Benim eski patronu gördüm. Ona canım sıkıldı. O uğursuz gün aklıma geldi.
Ha, dava için çağırdı demek avukat. İyi ya, belki bir gelişme olur. Sıkma canını Yaşarım. Her şey yoluna girer Allah'ın izniyle.
İnşallah Nurhan'ım. Hayırlısıyla şu tazminatı alalım da. Neyse kapatıyorum. Akşam konuşuruz.
Ya abi bak sadece köyün ismini istiyorum senden.
Söyleyemem dedim oğlum. Ya çok merak ediyorsan git anasına babasına sor.
Ya ben o kadar burada bağlama çaldım. Sen de iyi kötü bir hukukumuz var yani. Bak sen bana köyün ismini söyle. Ben de senden duyduğunu söylemeyeyim. Sen ne olur ne olmaz uzaklaş. Eylül görmesin seni. Ben ararım.
Ya ağam, seni bu dağ başında nasıl yalnız bırakırım? Hem adres madres de yok. Nasıl bulacaksın?
Yani ufak bir yere benziyor. Bir şekilde halledeceğim artık.
İyi madem. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Görüşürüz.
Küp şeker, yaş maya, kahve, ekmek. Neredeydi bu bakkal ya? Ya ne var yine Koray abi? Yağız.
Merhaba Eylül.
Sen burayı nasıl buldun?
Bir ara telefonla konuşurken memleketten bahsetmiştin. Aklımda kalmış. Şansımı denemek istedim.
İyi ki denemişsin. Burada telefonla konuşmam bile yasak. Babam sarıldığımızı görünce çok kızdı.
Aslında kızmakla haklı. Başka bir şey daha varmış. Yani tek sebep o değil.
Koray abiyi de öldürdüğünü düşünüyorlar.
Nasıl yani? Ne alaka?
Ya bilmiyorum, bana da saçma geldi ama anlatamadım. Babam çok kızgın.
İşimiz zor yani. Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Bir süre daha buradayım gibi görünüyor.
O zaman ben de bir süre kalırım. Yani sen eve dönene kadar. Hem bana biraz köyü gezdirirsin.
Tabii, seve seve. Hadi gel. Yağız. Sen gerçekten beni merak ettiğin için mi geldin?
Evet. Ya seninle konuşamayınca merak ettim. Ve atladım geldim.
İyi ki geldin.
Ay, bir bakkala gideceğim diye çıktın, hala dönmedin be Eylül. İnşallah yine bir şeyler karıştırmıyorsundur ha.
Nuray yenge.
Ha, Koray.
Hayırdır ya?
Eylül'ü bulamıyorum. <laughs> Bakkala diye gönderdim. Daha dönmedi.
Allah Allah.
Ay bakkala da sordum. Oraya da hiç uğramamış. Ne oldu ki bu kıza?
Gel gel, merak etme, gel beraber bakalım gel.
Şu tarafa bakalım.
Şuradaki ağaç var ya. Aşıklar hep onun altında buluşuyormuş. Annemle babam da ilk sözleştiklerinde onun altında buluşmuşlar. Salıncak da duruyor hala. Gelsene. Sallasana beni.
Sallayayım. Sallayayım da biraz eski gibi duruyor. Yani emin misin?
Yok ya, bir şey olmaz hadi.
Ha, iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
<laughs> İyiyim.
Eylül! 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 Neredesin?
Annemler beni aramaya çıkmış. Saklan saklan.
Neredesin sen? Ha? Bakkala gidiyorum diye çıkıyorsun, yoksun ortada. Ne karıştırıyorsun sen?
Anneciğim ne karıştıracağım? Hava çok güzeldi. Ben de köyü gezmeye çıktım. Sonra da babamla senin buluştuğunuz yere geleyim dedim. Ya ben zamanın farkına varamamışım, özür dilerim.
Salıncağa ne oldu?
İşte biraz sallanayım dedim. Eskimiş herhalde, koptu.
Bir yerine bir şey olmadı değil mi çocuğum ha?
Yok anneciğim iyiyim, bir şey yok.
Eylül sen burada yalnız mıydın? Ben böyle bir ses duyar gibi oldum da.
Yo, ben kimseyi görmedim. Anne yürü hadi gidelim ya.
Bana bak, buralarda yılan çıyan çok olur ha. Tek başına inme buralara ya.
Ay ben düşünemedim Koray abi.
Hadi çocuğum, hadi yürüyün. Hadi Koray, seni de anam merak eder. Bu aldıklarımız bir süre idare eder artık teyzemi.
Nurhan yenge iyi yüklenmişsiniz vallahi ha.
Yavrum kolay mı? Yalnız yaşıyor işte. Hah, hadi ver bakayım poşetleri. Hah. Hadi sen de evine git artık. Anne merak etmesin.
Yok yok merak etmez ya. Merak etse arar, telefon diye bir şey var.
Tamam çocuğum, hallederiz biz. Eylül, hadi kızım hadi. Hadi selam söyle annene çok.
Ya içeriye kadar yardım etseydim yenge.
Eylül. Eylül.
Hah.
Kızım ne sırıtıp duruyorsun? Bana bak. Buralarda üzüntüden delirip edip beni perişan etme ha.
Ay, yok annem, ne delirmesi. Açık havayı geldi. Aklım yerinde, merak etme.
İyi. Hadi yürü.
Ağam yüzün gülüyor. Allah'ıma şükürler olsun. Ha? Dur, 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 dur ben açayım. Ha? Yengeyi bulmuşuz.
Buldum Seyfo, buldum.
Ay kurban olam sana, kurban olam. <laughs> Ağam o zaman ne bekliyoruz ya? Açalım Ankara havamızı. Oynaya oynaya Ankara yollarına düşek. Tadı aklım burada kalmaz.
Abi doğru söylüyorsun da. Ben şimdi onu burada bırakıp nasıl döneceğim Ankara'ya?
E ne yapacağız ağam?
Bir gün daha kalmaya ne dersin?
<laughs> Zaten senin gelmeyeceğin belliydi. Ben pansiyonda yeri ayırttım bile. Hadi atla arabaya.
Kurban olurum sana.
Ben sana kurban olurum ya. Ağam benim.
Bak teyzem ha.
Hadi bay bay kızım.
Biri mi var orada ya?
Yok oğlum, hadi gel.
Teyzem. İç hadi al.
Allah razı olsun güzel kızım. Gitmedim bunlar daha.
Annem bir şey falan unuttu herhalde.
Ben de biraz dinleneyim, başım çok ağrıyor.
Gel.
Selam.
Senin ne işin var burada?
Sizinkilere giderken gördüm.
Sen hani gidiyordun şehre?
Dönecektim. Seferler iptal olmuş.
Eylül, kim gelmiş?
Kimse değil teyzem. Çocuklar basmış.
Sen yalnız değil miydin?
Teyzem. Hii! Çabuk çabuk yürü.
Vallahi muhteşem olmuş. Yani ellerine sağlık. Ben uzun süredir böyle yemek yemiyorum.
Ya tamam anladık, güzel olmuş. Hadi ye teyzem gelmeden de yakalanma.
Hemen mi gideyim? Ya ben bugün de biraz çıkıp gezeriz diye düşünmüştüm ama...
Ya teyzemi bırakıp çıkamam ki.
Eylül, kızım neredesin?
Hii! Teyzem geliyor. Teyzeciğim. Ne oldu?
Boğazım kurudu yavrum, bir yudum su içip.
Tamam hadi sen odana geç, ben sana getiriyorum.
Sıkıldım ben, salona geçeceğim.
Teyzeciğim bir otursaydın odanda.
Bismillah. Anam dizlerim. Sen yemek yiyor musun kızım? Otur ye. Ben de sana arkadaşlık ederim.
Yok teyzem ne gerek var. Ben yerim tek başıma. Bak sen hastasın zaten, git dinlen. Hem ilaçların da başını döndürüyor senin. Hadi Allah korusun bak sen git yat hadi. Hadi. Hadi teyze. Hadi.
Gitti mi?
Oh, ucuz atlattık.
Eylül ne oluyor? Kimsin sen?
Çok darıldım ben sana Eylül. Oldu mu bu şimdi?
Ya teyzeciğim yanlış anladın, açıklayabilirim. Bu arkadaş
Niye demiyorsun Saffet eniştem geldi diye?
Saffet enişte kim?
kocası öleli 10 sene falan oldu. Şu anda seni o sanıyor. Teyzem demans hastası. Bazen beni de görümcesine benzetiyor.
Saffet Bey, yorgun gelmişsindir. Dur ben sana yemek koyayım.
Ha, yok yok. Ben yedim de geldim. Teşekkür ederim.
Kalk kızım, eniştene bir kahve yap. Biz de karşılıklı içelim.
Tamam teyzem.
Raziye'yi biliyorsun. Kara suratlı hani.
Bilmez miyim?
Kocadıkça daha fena oldu. Sıfatsız. Bir de bir oğlu var, görme. Tıpkı anası. Raziye oldum olası beni kıskanırdı. Senin gibi civan delikanlı nasıl bana bakmışmış.
Ya çok ayıp. Ben senin gibi tatlı dilli, güler yüzlü bir kadına bakmayıp da ne yapacaktım?
Tatlı muhabbetinizi bölmek istemem enişteciğim ama sizin gitmeniz gerekmiyor muydu?
Ha.
Akşam seferler başlayacak demiştin.
Doğru. Ben gideyim artık.
Aa, nereye gidiyorsun Saffet Bey?
Nazife Hanımcığım, yolcu yoluna gerek. Nur cemalinizi görmeye tekrardan geleceğim.
O zaman selametle git. Ölmüşlere selam eyle.
Teyzeciğim Allah korusun tövbe de.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi gel ben de seni yatırayım artık teyzem gel.
Siz ne kadar daha kalacaksınız?
Bilmiyorum, belli değil.
Peki, görüşürüz o zaman. Hoşça kal.
İyi yolculuklar.
Ay, hadi hadi git, birine görüneceksin şimdi. Efendim?
Eylül, evden bir isteğin var mı? Komşunun oğlu Ankara'ya gitmiş bugün. Dönerken bir istediğiniz varsa getiririm demiş.
Nasıl yani? Seferler iptal olmamış mı?
Neden iptal olsun kızım? Fırtına yok, bir şey yok.
Yat. Yat. Buldum seni. Sen niye bana yalan söyledin? Seferler iptal oldu dedin. Gidemiyorum dedin. Yalan söylemişsin.
Olmuştu. Sonra minibüs... Evet doğru. İptal olmadı.
Niye?
Ben gitmek istemedim.
Niye yapıyorsun bunu? Kalkıp arkamdan köye geliyorsun. Gitmemek için bir sürü bahane uyduruyorsun. Niye yapıyorsun?
Bilmiyorum. Yapamadım. Kopamıyorum. Belki bir gün daha bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm. İçimden geliyor. Engel olamıyorum. Ama bak, bildiğim tek bir şey var. O da senden ayrılmak istemiyorum. Ama eğer istemiyorsan bir daha... Ya...
Sessiz, sakin. Havası da tertemiz. Burayı bırakıp Ankara'ya dönmek çok koyuyor biliyor musun?
Sen bir de bana sor. İnternet yok, telefon yok. Evden aceleyle çıkınca kitap almayı da unutmuşum.
Sahi, biz nasıl haberleşeceğiz?
Bilmiyorum. Aslında evdeki sabit telefondan arayamam. Çünkü annem faturaya bakar.
Ben sıkıldıkça gelirim o zaman. Hem kitap getiririm sana. Sen bana istediğin kitapları yazarsın. Sonra derenin orada buluşuruz. Hem ne olacak ki? Bir iki saatlik yol. Gider gelirim.
Yağız, bazen ne kadar yoksul olduğumuzu unutuyorsun. Ya senin okula giderken bindiğin dolmuşun parasından tasarruf etmen lazım. Ailenin sana gönderdiği parayla buraya gelip gitmene izin veremem. Hele bir de sen bu yüzden okuldan geri kalırsan ben çok üzülürüm. Olmaz.
Ne yapacağız peki?
Nurhan yenge bu mantarlar vallahi böyle ha.
Yarın Eylül'le gidip toplarsanız.
Gecen güzel olsun.
Senin de.